Bizim yaylalar. Derelerinde soğuk suların akar, yüksek tepelerinde karların yatar. Koyunlar kuzularını peşlerine takar, bir başka güzeldir bizim yaylalar. Bulutlar yaylaların üstünde görünür, yaz gelince meralar yeşile bürünür. Lale sümbül düz ovasında süzünür, bir başka güzeldir bizim yaylalar. Dağlarında kekik çayları bulunur, yamacında demir kazık dağı kurulur. Menteri kengeri mazmılıdan sorulur, bir başka güzeldir bizim yaylalar. Mevlam vermiş ayrı ayrı dokular, bahar gelince sarıyor mis kokular. Çiçeklerde dolaşır, bal yapar arılar, bir başka güzeldir bizim yaylalar. Vedi dolu koca göl damızlık taşı, ılgıd ılgıd eser seherinde tapırın başı. Taşoluk sultanın yurdu kızıl kaşı, bir başka güzeldir bizim yaylalar. Aşık Aziz'im doyamadım yaylama, dolaştığım yerler hep girer uyrama. Nasip olursa belki gelirim bayrama, bir başka güzeldir bizim yaylalar. Aşık Aziz Akgül.